Bugünkü programımızda Maltepe Üniversitemizin Meslek Yüksek Okulu'nun öğretim görevlisi, aynı zamanda radyo ve televizyon programcılığının bölüm başkanı, öğretim görevlisi Sayın Mustafa Kamil Gerçeker e, hocamız bizlerle birlikte. Biraz sonra e, değerli hocamın e, özgeçmişinden e, başlıklar vereceğim ki e, bu meslekte duayen olduğunda e, hep birlikte göreceğiz. Değerli hocam, şeref verdiniz, ayaklarınıza sağlık.
Estağfurullah efendim. Şeref.
Değerli konuğumuz e, daha önceki yıllarda T R T İstanbul Televizyonu Müdürlüğü yaptı, T R T İstanbul Radyosu Müdürlüğü yaptı, T R T Genel Müdür Müşavirliği yaptı, e, T R T Televizyon Dairesi Başkan Yardımcılığı görevinde bulundu ki alanımızda duayen bir kişi ve şimdi de öğrencilere yetiştiriyor. E, çok büyük keyif alıyorsunuzdur herhalde, değil mi? Yılların deneyimini gençlere aktarmak.
Ben bir basit örnek vereyim. Amerikalı'yı yazısından tanırsınız. Bu Amerikalıdır dersiniz. İngiliz'i de yazısından tanırsınız. İngilizdir dersiniz. Çünkü yazı eğitimi görürler. Televizyon güzel insanların ortamıdır. Televizyonda güzel insan bulunması lazım. Evinde bir programı seyretmek üzere oturan bir kişiyi düşünebiliyor musunuz? Hı hı. Kiminle karşılaştıracağınızı? Hı hı. Bir o. İki. Bu kişi konuşacak.
Diksiyonu, Türkçesi.
Türkçesi, Türkçesi nasıldır? Üç, konuşurken elbette sokaktaki işlerden bahsetmeyecek. Hı hı. Kültürü nedir?
Ne verecek, ne katacak, değil mi?
Ne verecek? Çünkü bu kişi oraya çıktığı zaman bir rol modeli olacak.
Doğrudur.
Hı hı. Seyredecekler, o konuşmayı benimseyecekler, giyim kuşamı benimseyecekler. Dolayısıyla ona göre seçmek lazım. Hı hı. Ben bütün e, hayatım boyunca yayıncılığa çeşitli disiplinlerden insanların girmesinden yana oldum. Çünkü yayıncılığa zenginlik getiren bunlardır.
Çeşitlilik, renk, değil mi? Tabii ki.
Hı hı. Sadece basın yayın yüksekokulu değil.
Besleyen, değil mi?
Hı hı. Her yerden gelsinler ama bir, Türkçeleri çok iyi olmalı.
Peki diyelim ki bu ekran önü için bu vasıflara evet. dikkat edersiniz. Evet. Mutfak için
Mutfak için elbette iki ya da dört yıllık benim için hiçbir şey fark etmiyor.
fark etmez mi?
Şimdi şu, yalnız hı hı. bazı kayıtlarım var. Ee, elbette akademisyen olacaktır. Elbette tasarımcı olacaktır. Elbette düşünen olacaktır. Ama ben bütün hayatım boyunca, hatta akademi tekliflerimi de reddettim, uygulayıcı oldum.
Hı hı.
Ben her zaman için uygulamadan yanayım.
Hı hı.
Dolayısıyla ekran gerisine baktığımız zaman kamerayı nasıl kullanacak? Kurguda nasıl? Işık ölçerken nasıl? Kullandığı cihaz, burası bizim tapınağımızdır bu stüdyo.
Doğru, çok güzel.
Yayıncılar buradan yer ekmeğini.
Çok güzel. Hı hı.
Bu kameralara nasıl davranıyor? Çevresine nasıl davranıyor? Mikrokop, mikrofon kablosuna nasıl davranıyor? Bunlar nasıl davranıyor?
Gelen konuğa nasıl davranıyor?
Bunların dersini de veriyorum zaten. Bugün siz de çok iyiydiniz. Bravo.
Sağ olun. <laughs> Peki değerli hocam, bunlar güzel ama bunun yanında Okuması gerekiyor, genel kültürünün çok iyi olması gerekiyor, sosyal bilimlerin, sanatı, kültürü, her şeyden haberinin olması gerekiyor, öyle değil mi?
Çok doğru.
Sadece hani derslere çalışırsınız, not alırsınız, istenilen şeylere dikkat edersiniz, geçersiniz.
Evet. Doğrudur.
Ama iş ve hayat sadece bunlardan ibaret de değil, değil mi?
Değil. Daha doğrusu diyelim ki bir okulu kurduğunuz zaman etrafına duvar çeviriyorsunuz. Bu hiçbir zaman vücutta hastalık yaratacak hücrenin sarılması ve toplum dışına atılması gibi bir şey değil. Hı hı. Okul akılın üretildiği yerdir.
Ve yayıldığı, yayıldığı.
Akıl üretilecek, akıl yayılacak.
Çok güzel.
O duvarlar engel olursa topluma yayılamazsınız. Her bir öğrencinin uygulamada çalışması lazım. Uygulamada çalışabilmek için uygulama yapılacak yer olması lazım. Siz meslek yüksek okullarının büyük bir bölümünü beldelerde açarsanız bu çocuklar uygulamayı nerede yapacaklar?
Evet.
Amerika Birleşik Devletleri'nin bugünkü haline gelmesi, sosyologlar başka şeyler söyleyebilir ama ben sadece kendi açımdan bakıyorum. Üniversite sanayi işbirliğidir. Siz işveren olarak ya da bir sanayici olarak bir projenizi okula getireceksiniz. Bu okulda gerçekleşecek. Teknolojinin üretildiği toplum ve teknolojinin tüketildiği toplum ayrımını gözetmek lazım. Hı hı. Türkiye teknolojinin tüketildiği toplum.
Tüketildiği bir top. Tabii para verip alıyoruz.
Onun için teknolojideki terimlerimizin çoğu üretildiği yerdeki terimlerin Türkçeleştirilmiş hali.
Evet.
Şimdi Türkiye teknoloji üreten bir toplum haline geçmedikçe hiçbir biçimde sanayi üniversite işbirliği sağlanamaz. Türkiye şu anda üretileni ithal etme kolaylığını yaşıyor.
Doğru.
Kolay varken zora niye gideyim?
Alan e, dinamik bir alan. Radyo, televizyon, sinema. Bunlar evet.
Dünyanın en güzel alanı.
E, buraya kadar güzel. Mezun olduktan sonra iki veya dört fark etmez dediğiniz gibi e, herkese hitap edecek bir iş sahası yok. Burada acımasız bir dünya da var. Yani girdikten sonra da oh tamam ben işimi e, buldum, bundan sonrası çok rahat değil.
Evet.
Her gün hep tetikte olmanız gerekiyor. Her gün çok dikkatli olmanız gerekiyor.
Çok doğru.
Böyle e, şeyin kılıcın ucundasınız. Yani en ufak bir hatada gidersiniz. Dolayısıyla yani nasıl hazırlanmak gerekiyor? Ne yapmak gerekiyor?
Şimdi e, benim burada söylediklerim ideal.
Evet.
Dışarıda başka bir hayat var. Herkes aklı zeka, zekayı akıl zanneder.
Hı hı.
Akıl zekayı dışlar, zeka akıllı dışlar.
Çok güzel.
Akıl neyin neden olduğunu, hep niçinini araştırır. Zeka aradan yol bulup bunu nasıl kullanırım?
Sıyırma. Evet.
Nasıl kullanırım, nasıl avantaj elde ederime bağlıdır. Biz aklı öğretiyoruz, piyasada zeka var. Zeki olan yolunu buluyor, zeki olamayan dışarıda kalıyor. Burada temel görev bence sayısız okul açmak değil. Benim kime, nasıl bir iş gücüne, hangi kompozisyonda, hangi bölümlerde, hangi sayılarda ihtiyacım var? Bu bir planlama meselesi. Devlet Planlama Teşkilatı var. Herhalde yapıyorlar Milli Eğitim Bakanlığı'yla, bilmiyorum. Bize yansımasına bakarsanız yapmıyorlar. Bana sorarsanız yapılmıyor böyle bir şey ama yapılması lazım. Işığı anlatıyorum. Piyasada öyle değil. Çünkü stüdyolar bizim anlattığımız bilimsel ışıkla, aydınlatmayla ilgili stüdyolar değil artık. Başka türlü. Burada olduğu gibi.
Metin yazmayı anlatıyorum mesela. Ama piyasada başka türlü. Çünkü bir sürü uzatabilirim, size uzatmayayım, vaktinizi almayayım ama şunu görüyorum. İş para demek. Burada sektörde her dakika para.
Her saniye para.
Nasıl kısaltırım, nasıl daha çabuk üretirim?
Hı hı. Evet.
Bunu düşündüğünüz zaman ben teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederiz hocam. Gerçekten büyük şeref.